Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla en çok Brawl Stars kart koleksiyonumun son halini merak ediyorsunuz. Ben de size kart koleksiyonumun son halini göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir deftere geçirdim. Kart koleksiyonumu daha güzel oldu diye düşünüyorum. Biraz daha temiz ve düzenli oldu arkadaşlar. Bir tane de böyle bir kapak yaptık kart defterime. Daha doğrusu kartları artık burada biriktiriyorum arkadaşlar. Kartları şöyle göstereceğim ben size hızlıca. Arkadaşlar Brawl Stars kart koleksiyonunda neler var? Bildiğiniz gibi, daha doğrusu bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. 2. seri, 3. seri, 4. seri, 5. 6. 7. ve 8. seri, 9. ve 10. seri, 11 ve 12. seri, 15, 11, 12, 13, 14. Bu dörtlü çıktı. Sonra üçlü olarak çıktı 15, 16, 17. Tabii bir seri daha var. Arkadaşlar söylediğim gibi en sevdiğim serilerden bir tanesi. O da Süper Seri arkadaşlar. 2021 Süper Seri. Bu serilerin bütün açılışlarını ilk defa izleyenler için söylüyorum. Kanaldaki videolarımdan bulabilirsiniz. Bütün serilerin açılışları var. Birinci seri yok sadece. Onun haricinde bütün seri var. Arkadaşlar %99'u tamamlandı. Bütün kostümleriyle. Eksikleri görürseniz yorumlara belirtin arkadaşlar. Onları da tamamlamaya çalışacağım. Birkaç tanesinin bir iki tane skin'i eksik sadece. O kadar. Onun haricinde hepsi tamam gibi bir şey. Hemen gösterelim arkadaşlar neler varmış. Shelly. Arkadaşlar Shelly'nin bütün kostümleri karma olarak, bütün serilerdeki karma olarak hepsi var. Shelly'nin bütün kostümleri. Burada Gold Shelly, Silver Shelly'yi de özel kart serisi olarak değil de buraya yaptım arkadaşlar. Bunlar da böyle koydum. Burada arkadaşlar Nita'lar var. Nita'ların bütün kostümleri var ama şunları bulamadım bir türlü. Gold Nita ve Gümüş Nita'yı bulamadım. Onları da bulursam buraya koyacağım. Eksik olan bu. Colt'un bütün serisi var arkadaşlar. Bütün kostümü var. Onu söyleyeyim. Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar yakından görmek isteyenler için de şöyle göstereyim. Colt'un bütün kartları burada. Şöyle geçelim. Bull'un kartları burada arkadaşlar. Bull'un altın ve gümüş Bull'u da son çıkardığım süper seride buldum. Süper seride şurada Space Ox Bull, yani yeni çıkan Bull'un da kostümü burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görmek isteyenler süper seri kart açılışında izleyebilirler. Koleksiyonum hızla tamamlanıyor arkadaşlar. Bazı kartları yeniledim. Çok eski duran kartlar vardı. Onları yeniledim. Yerisine yenilerini koydum. Kıyafetleri, şekilleri değişen karakterleri biraz yenilemeye çalıştım. Hala eskilerini de çok atmak istemedim. Mesela Jessie şu ikinci seri olması lazım arkadaşlar. Hala eskisi duruyor. Onun haricinde yenilediklerim de var. Burada Jessie tamam arkadaşlar. Gold ve Silver Jessie. Yeni çıkan karakter ve şu son güncellemeyle gelen kostümler yok arkadaşlar. Yani 6. sezonda gelen güncellemeyle gelen karakterler yok. Burada Brock'un bütün serisi var arkadaşlar. Retro Brock, Brock diyorum ya. Retro Brock bile var burada. Şöyle göstereyim.
Koleksiyonumu tamamlıyorum arkadaşlar. Bu arada bunları ben enderlik sıralamasına dizdim arkadaşlar. Sıralamamı da bilmiyorum, beğenir misiniz? Enderlik sıralamasına Kupa Ligi ve şey olarak devam ettim arkadaşlar. En son kromatiklere kadar gittim. Burada Dynamite'ları görüyorsunuz arkadaşlar. Dynamite'larım da burada. Burada boğular var. Bunun da altın ve gümüş boğusu yok bu arada. Bende yok yani. Hemen şöyle göstermeye devam edeyim arkadaşlar. Tick'in de bütün kartlarını buldum artık. Zaten 3 tane skin'i var. Onu da bulduk arkadaşlar. Şurada da altın ve gümüş olarak 2 tane özel kartını da yani kıyafetinde bulduk. Burada 8 bit arkadaşlar. 8 bit şöyle göstereyim. 8 bitin 3 kostümü de burada. Hemen Emz'lere geçiyoruz arkadaşlar. Benim çok sevdiğim karakterlerden bir tanesidir Emz. Siz de bu arada yorumlara en sevdiğiniz karakterleri yazarsanız sevinirim. Sizin de var mı böyle koleksiyonlarınız? Kartlarda neler var? Onları da söylerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Söylediğim gibi birkaç tane eksiğim var. Onun haricinde hemen hemen tamamladım. Yani %99'u tamam gibi bir şey. Stu var arkadaşlar. Yeni gelen karakter biliyorsunuz. Stu'nun son süper seride çıktı bu da. Süper seride iki kostümünü de çıkardık bunun. El Primo'lar var arkadaşlar. El Primo'yu şöyle göstereyim. Eski El Primo'yu koydum. Bilerek koydum arkadaşlar. En azından gelişimini de görmüş oluruz. Görüyorsunuz kafasındaki işaret falan hepsi değişik. Sonradan değişti El Primo'nun kıyafetleri. El Primo'nun Atomik El Primo'ya kadar hepsi var arkadaşlar. Gold ve gümüş El Primo da var. Onu da göstereyim. Bunlar özel seri olarak çıktı. Arkadaşlar yeni yaptım bu defteri. Barley'ler var burada. Barley'leri göstereyim arkadaşlar. Şöyle Gold Barley ve gümüş Barley de var burada. Hemen geçelim bakalım arkadaşlar. Enderlik sıralamasına göre yaptım. İnanmayan varsa kendi Brawl Stars'ına girip enderlik sıralamasından sıralama doğru mu diye bir bakabilirler arkadaşlar. Poco'ları yaptım buraya. Poco'ların bütün kostümlerini buldum. Burada Rosa'lar var arkadaşlar. Rosa'ya bildiğiniz gibi çok kostüm gelmiyor zaten. İki tane, bir tane var. O da Brawl Oven. Cadılar Bayramı'nda gelen kostümü. Başka gelmedi. Rico'nun bayağı bir kostümü var zaten. Ben de Rico da full arkadaşlar. Rico'nun da altın, gümüş ve diğer bütün serileri tamam. Şöyle hemen hepsini şuradan göstereyim. Ekrana sığmıyor. Şurada Daryl'lar var arkadaşlar. Daryl'ların da en son çıkan Daryl'ı da burada göstereyim şöyle. Bütün Daryl'lar var. Burada altın ve gümüş olarak da var. Hemen şurada Penny'leri göstereyim arkadaşlar size. Penny. Penny en sevdiğim karakterdir Penny. Bilmiyorum, eskiden çok çok seviyordum. Şimdi de seviyorum ama işte en sevdiğim kostümü şu. Bunu çıkarsa, denk gelirse onun için biriktiriyorum. Yıldız puanlarımı alacağım. Burada arkadaşlar karları görüyoruz. Karlı çok oynamıyorum ya. Çok biraz yetenek istiyor galiba. <laughs> Bende yetenek mi yoktur nedir? Neyse, Piper'lara geçelim arkadaşlar. Piper'lar burada. Bütün kostümleri var. Piper'lar da tamam. Bütün skinleri var. Normal Piper, pembe Piper, işte diğer Piper'ların hepsi var arkadaşlar. Choco Piper bile var. Yani Piper'ların da bütün kostümlerini tamamladık.
Koleksiyonumuz hızla tamamlandı gibi bir şey yani. Pam'ler arkadaşlar, iki tane kostümümüz var zaten Pam'in. Frank'in de altın gümüş serisi dahil bütün kostümleri tamam. Holiday Party Frank bile burada son gelen kostümü. Hemen şuradan Bibi'leri göstereyim arkadaşlar. Bibi'ler de burada, bu kartın köşesi yırtılmış. Onu sonradan fark ettim. Değiştireceğim arkadaşlar onu. Zombi Bibi burada. Şuradan hemen geçelim. B'ler arkadaşlar. B'ler burada. Mega Böcek B de burada. Bakın şöyle göstereyim. Ladybug B, Mega Böcek B. Bütün B'ler de burada arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Bu arada Nani'ler burada arkadaşlar. Selinani'yi de bulduk. Selinani de bizde artık. Edgar arkadaşlar. Sıralamaya göre Edgar da gidiyor. Edgar da bildiğiniz gibi en son gelen karakterlerden bir tanesi daha doğrusu. Mortis arkadaşlar, çok fazla kostümü var Mortis'in. Daha doğrusu gümüş seri ve altın serisi çok. İşte normal Mortis'ten şapkalı, fötr şapkalı Mortis'in de gold ve silver kıyafeti var. Bunun da o yüzden bayağı bir yer kapladı. Bundan sonra gelecekleri de arkasına yapıştırırım artık. Taralar var arkadaşlar. Burada Tara'nın da çok kostümü yok zaten. Hemen şöyle göstereyim de bunun da bir tek gümüş tarası eksik bende. Eksiklerimi de söyleyeyim. Benim haricimde bilmediğim eksikler varsa arkadaşlar sizler de bana yardımcı olun abi şu da eksik falan diye. Son gelen kostümleri söylemiyorum. Son gelen güncellemede. Onlar da herhalde 18, 19, 20 mi olur artık? 18, 19 mu olur? O seride çıkar diye düşünüyorum. Jean burada. Johnny Max. Arkadaşlar Max'in de bütün kostümleri tamam. Şöyle göstereyim. Mr. P'ler burada arkadaşlar. Mr. P iki tane kostüm var zaten. Başka da bir şey yok. Sprout'lar burada arkadaşlar. Sprout'ları şöyle göstereyim. Son gelen 15-16. Seri, 17. seri karttaki Sprout bu. Kartlara göre bilen, izleyen varsa bakabilirler. Ben şu seriyi çok sevdim arkadaşlar. İçinde yok yoktu çünkü. Süper seri bu da. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada Byron var. Byron da son süper seride çıktı arkadaşlar. Normalde 15, 16, 17'de çıkması gerekiyordu ama çıkartamadık iki kutuda. Ben 15, 16 ve 17. seriyi açmaya devam edeceğim. Bu arada bu virüs geçsin gidip alacağım. İki kutu daha alacağım. İki kutunun daha açılışını yapacağım ve çekilişlerini yapacağım arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim. Spike'lar burada arkadaşlar. Spike 15, 16 ve 17'de çıkan Karanlık Lord Spike'ı da en son bulduk ve onu da koyduk. Bu arada Spike'ın diğer yüz maskelerini bulamadım. Bulursam onları da koyarım. Crow'lar var burada arkadaşlar. Crow, Phoenix görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da gümüş Crow eksik sadece bende. Şöyle göstereyim. Gümüş Crow'um yok sadece. Onun haricinde bütün Crow'lar burada. Şu kostüm de en sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Arkadaşlar evet, Brawl Stars'ta kaç kupasınız, kaç karakteriniz var? Bunları yazarsanız çok mutlu olurum. Merak ediyorum bakalım sizin kaç kupanız var, kaç karakteriniz var.
Kartları da biriktiriyor musunuz? Onu da bu arada yorumlarda muhabbet etmiş oluruz. Yorumların çoğuna, %90'ına kalp atıyorum. Yorum yazıyorum arkadaşlar. Sizler de bir beğeniyi hak etmiyorum arkadaşlar. Bir beğeniyi hak etmiyorum. O kadar uğraşıyorum. Bak burada koleksiyon yapıyorum. Kendim için, size göstermek için derken Amber. Amber'ın başka kostümü olmadığı için Amber'ı tek başına buraya koyduk arkadaşlar. Amber'ın bende nasıl söyleyeyim ben size 11, 12, 13, 14. seride çıkmıştı aslında Amber. Ama çıkartırken yırttığım için son serideki Amber'ı koydum. Ama diğer Amber'lar da hala var. Onlar da duruyor. Gale'lar var arkadaşlar. Burada bütün Gale'lar şurada görüyorsunuz. Herhalde eksiğimiz çok az. Surge'leri göstereyim arkadaşlar. Surge'ün zaten başka bir kostümü yok. Bunları da burada göstereyim. Ben sıralamaya göre gidiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra çıkacak yeni karakterler sıralamanın ortasına girmeyecek. Defterin sonuna doğru koyacağım. Artık Colette'ler burada arkadaşlar. Trixie Colette. Görüyorsunuz kötü Colette, normal Colette ve yeni olan Navigator Colette var arkadaşlar. Şuradan hemen değiştirelim. Lou arkadaşlar, Lou. Kromatiklerden Lou burada. Lou, şık Lou'nun kostümünü de en son 15, 16, 17'de bulduk. Normal onu da buraya koydum. Lou'lar da burada arkadaşlar. En son Albay Ruff. Arkadaşlar Albay Ruff'ın normal kostümü ve Ronin Ruff. Arkadaşlar iki tane Albay Ruff'ı da buraya koydum. Bundan sonra Belle çıktı. Ama Belle herhalde 10, 18, 19, 20'de veya 18, 19 artık nasıl yaparlar bilmiyorum. Belle de herhalde orada çıkar veya süper seri kartların ikincisi çıkarsa süper seri kartların ikincisini de açarım arkadaşlar. Yani orada buluruz. Ve arkadaşlar kart koleksiyonunun sonuna geldik. Kart koleksiyonumuz bu şekilde. Kart koleksiyonum hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Arkadaşlar o kadar çok kart birikti ki bu kartların hepsini çekilişle vereceğim. Çok seri bir şekilde çekilişler yapacağım. Şu virüs bir bitsin. Bundan sonra dağıtacağım. Bol bol bütün kartları dağıtacağım. Ama siz abone olun ve like atın arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.